Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. onuncu iş kolunda yetkili sendika an itibariyle belli oldu ve yetki belgesi de iki buçuk sene üstüne geldi. Hayırlı uğurlu olsun. İki buçuk sene beklediniz arkadaşlar. Artık bir ay daha beklersiniz diye düşünüyoruz. Yeni zamlı maaşlar için detaylara bakalım birlikte. Gençlik ve Spor Bakanlığı on nolu iş kolunda çalışanlar için yetki belgesi TESKOP Sendikası'na ve taraflara ulaşmıştır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bilindiği gibi davalık olduğu için bu iş kolunda yetkili sendika iki buçuk yıl sonra belli oldu. Şimdi TESKOP Sendikası önce geriye dönük olarak iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarını kapsayan toplu iş sözleşmesini imzalayacak. Onun ardından ise iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılı toplu iş sözleşmesi görüşmelerine başlayacak arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir Mart iki bin yirmi bir yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç sözleşmesi yetki uyuşmazlığı sebebiyle yapılamamıştı. Bildiğiniz gibi bugün itibariyle yani on yedi Mayıs itibariyle yetki belgesi TESKOP Sendikası'na verildi. Bir, bir buçuk ay içinde sözleşme imzalanacak. Ardından bir Mart iki bin yirmi üç ile yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş yetkisi için tekrar başvurulacaktır. Gençlik ve Spor Bakanlığı on nolu iş kolundaki işçi arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. İşçiler yetkili sendikanın hızlı davranmasını ve bir an önce toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin bitmesini ve zamlı maaş ve geri dönük para almasını para almak istemektedir. TESKOP Sendikası'na da duyurulur. Yetki belgesi de şurada arkadaşlar. Bu belge için onuncu iş kolundaki işçi arkadaşlar tam iki buçuk yıldır bekliyor arkadaşlar. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı on nolu iş kolundaki iş yerlerinde ilişkin bakanlığımızca taraflara gönderilen ilgili A kayıtlı yetki tespitine itiraz olmadığı görevli makamdan alınan ilgili B yazısında anlaşılmıştır. Bu nedenle altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun kırk dördüncü maddesi gereğince yukarıda belirtilen işletmede Türkiye Ticaret Kooperatif Eğitim Büro ve Güzel Sanatlar İşleri Sendikası'nın TESKOP İş İşletme Toplu İş Sözleşmesi yapmaya yetkili olduğunu gösteren bu yetki belgesi verilmiştir. Saadettin Akyıl Bakan adına Çalışma Genel Müdürü arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kanalı takip edin ve videonun altında bulunan Instagram sayfasına tıklayın, takip edin arkadaşlar. Sizler adına iki toplu iş sözleşmesi yapılacak. İkisini de detaylı bir şekilde sizlere sunacağız arkadaşlar.